Taktiğini göstereceğim arkadaşlar bir sefer size. Evet arkadaşlar, video başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Efsanevi kesinlikle çıkıyor. Şimdi sizlere efsanevi olanı göster efsanevi göstereceğim arkadaşlar. Evet. Şunu bir yükleyelim. Efsanevi göstereceğim arkadaşlar. Crow var bende. Diğer hesabımda da var. Diğer hesabımda göstereceğim arkadaşlar. Ee, şimdi bu şimdi giriyorum arkadaşlar savaşçılara. Ee, sizlere kanıtını göstereceğim. Bakın. Şurada Crow var. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Crow'u çıkardım. Çıkardım. mister P'yi çıkardım o taktikle. Efsanevi ama ef en çok efsanevi diyor. Diğer, diğer hesabımı göstereyim. Diğer hesabım Thanos arkadaşlar. Thanos'ta, Thanos'ta ise Spike var arkadaşlar. Ve onda Spike var. Dediğim gibi Spike var. Bakın arkadaşlar, Spike'ı görüyorsunuz. Max onda çıkarmam ama Spike'ı çıkardım. Max'i başka bir taktikle çıkardım. Gizemli, onu gizemli taktiğiyle çıkardım arkadaşlar. Onu da sizlere diğer videoda göstereceğim arkadaşlar. Eğer atarsanız. Bu videoda en az on like gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, konum Kırgızistan olacak. Dili ne yapacaksınız arkadaşlar? İtal İtalyano yapacaksınız arkadaşlar dili. Konum Kırgızistan. Evet arkadaşlar, Carl'ıyla değil Shelly ile bir yere atıyorsunuz arkadaşlar. Shelly ile bir yere atıyorsunuz. Ve arkadaşlar Shelly ile on ya da on beş kutu falan biriktiriyorsunuz. yirmi de biriktirebilirsiniz. Ama on, on beş, yirmi, otuz falan biriktirmeyin, yirmi beş biriktirmeyin arkadaşlar. on, on beş, yirmi. on yedi de olmasın. Yani on da on beş ya da yirmi. Evet, o kadar kutu biriktiriyorsunuz. Sonra araya başlıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle beşinci kutuda ya da diğer kutularda kesinlikle efsanevi arkadaşlar, aynısını yaptım. Hem de bayağı kutu biriktirdim. Bayağı kutu biriktirdim. Yani on beş falan kutu biriktirdim arkadaşlar. Crow çıkardım. Eğer on biriktirseniz Crow çıkıyor zaten. yirmi biriktirseniz Spike çıkıyor arkadaşlar. on biriktirseniz de Sandy çıkıyor. E, Leon da çıkabilir. beş biriktirseniz Leon falan da çıkabilir arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz sevinirim arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir dahaki gizemli çıkarma da ya da ender çıkarmada hoşçakalın arkadaşlar. Eğer beğenirseniz.